Aa.
Aha, arkamızda motor var. Nereye gitti lan?
Nereye gitti lan o?
Aşağı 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 sağda Tolga.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Bir tek başına hiç utanmıyorsunuz bunu sıkıştırmaya.
Arkadaşları gelecek. Reismiş. Neyin, nerenin reisisin sen?
Tolga senin dört x'in mi var?
Altı var. Ya.
Aman aman aman.
Tolga ne yapıyorsun? <laughs>
Bana laf diyor bir de ya.
Ya sağa sola bakıyorum abi.
Benim arabama laf söylüyor bir de ya.
Açmışlar mı? Simsiyah gözükmüyor sanki. Ha gidiyor gidiyor.
Ha.
Tolga takip. Dur bir yakınlaşalım da öyle sıkın.
Duruyor mu ya? Yok yok, gidiyor gidiyor, patlayacak. Git git.
Tolga gir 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 gir. Aa. Canı, canı o kadar azmış ki. Kendi başına öldü. Canı o kadar azmış. Haydi gidelim okula doğru. Aa, Toros şey geliyor. Gelmiyor. Tesla Toki'de durmuş. Burada.
Sola gidelim.
Şurada beyaz bir araba mı var ya?
Aa, adam geçiyor.
Ses var.
Bu yanımıza bir tane daha ses aldım. Ben de aldım.
Ha, bot. Lan manyak. Ne yapıyorsun?
Bizimkisi bir aşk hikayesi. Arkadaşlar e, Toki'nin tepesine gidelim mi?
Alın mı diyorsun?
Tepesine gidip onlara sıkalım.
Gereksiz oynamayalım ya. Çabuk ölüyoruz.
Adam arayalım demek istiyorum.
Taktiksel oynayalım. Yani taktiksel ve stratejiksel oynayalım.
Orada bir grup var.
Araba araba araba.
Nerede?
Bak bak mantarda.
Aa Tesla Tesla. Dön Tolga. Bir el daha dön.
Dön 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 Mevlana.
Ben Nebi'den ders aldım.
İşte bu ya. İşte bu. Al.
Kaç tane Tesla vardı ya? Kaç tane Tesla var? Oo. Oh be beş elli altı sonunda ya.
Nasıl lootlanıyorlar bak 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 bak.
Abla biriniz bunu alın. Sinan abi adamınla gider misin? Araba var evlerde. Çöp.
Hangi? He, mavi evde. Tolga Allah.
Hareket etti. Üste doğru gidiyor.
Tamam. Ama peşimizden gelmeleri lazım. Ha, drop'a git gitmiş olabilirler Tolga.
Evet.
Oradalar mı?
Evet hareket ediyor.
Stop etti araba.
Tolga sık istersen biraz da dursun. Tolga içeri geçelim. Tebrikler kazan. Bak başka birileri daha var. İki grup var. Çatışıyor.
Ay senin ben araba gibi ya.
Drop'un orada.
Oo, iki araba. Aa, kaçıyor mu? Of, çok güzel yedi. Arabaya binince çok güzel yedi ya.
Ha pencerede.
Şu, evet evet, dikkat dikkat edin.
Aynen.
Aa, gitmedi galiba ya.
Baygın.
Alt katında daha biri var. Sinan üst kata bomban var mı? Bak üst katta.
Yok kalmadı.
Bayılttım.
Çatı çatı çatı.
Hangi çatı?
Aynı çatı. Aynı binanın çatısı.
Çatı mı?
Yo Sinan. Sinan evin içinde vardı.
Vallahi çatıda birini gördüm.
Bak altı x var, dört x var.
Sürünüyordu ya da
Sinan evdeki olabilir mi gördüğün? Ha, araba geliyor.
araba geldi.
Denizden de gemi geliyor. Gördünüz mü? Bir araba daha geldi.
Eve girdi, eve girdi.
Bir araba daha geldi.
Nerede?
Bak sağ... Sinan görmüyor musun sesini?
Evet sesini duyuyor.
Durdu onların arkadaşı. Bir de gemi geliyordu. Sinan bu tarafa gelin. Bu tarafa adamlara doğru sürmeyin. Bayağı bir takım vardı burada.
Ha bak şeyde sahilden çıktılar.
Sıksanıza. Şunu sıksana. Bomba atsanıza. Sinan Sinan. Canas. Bir de sahilde tekne artı.
Çıktı onlar sahilden.
Ha.
Sola geçtiler.
Biri şurada kavra geçti ya.
Nerede işaret?
Tepesine çıkalım. Buradan.
Şurada. Dağın arkasında. Ha çıkıyor yukarı.
Benim yanıma mı çıkıyor Tolga?
Aynen abla yanına bir yere.
Buggy düşmüş denize.
Baygın. Hemen önünde şurada.
Evde mi?
Yok yok.
Ha.
Al, bir dakika ona tava bir tavayla işimiz var onunla da.
Öyle bir borcum mu var Tolga ona? Nerede bunun arkadaşı ya?
Buggy var yukarıda. Alana gidelim. Alan çok uzak.
Bak burada dört kişilik araba var.
Araba.
Onu alırız. O uzaktan.
Aa sıkıyor biri.
Dağdan. Kesin dağdan. Sağdaki. Oradan kesin. Solda bir tane Toros gördüm. Aa, bak koşuyor Tolga sağda. Bak bak. Ne oluyor dedim ya.
Aman tanrım dedi.
Öldü mü?
Tam şarjör değiştiriyordum. Bu öldü. Benim leşe
Lan ne oluyor? Arkadaşlar burada lan. Ya Mert, yumruklayacağım seni.
<laughs> Hadi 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 hadi.
Ghost, ghostçuluğu bıraktın. Çalmaya başladın ha Mert. Mert uğurlu geldin ha. Ama şimdi çaldığın için sana sinirliyim. Ha bak buradalar solda. Burada oo, pusular şimdi. Nasıl olacak bu iş? Burada bir yerlerde pusuyorlar şimdi. Şu duruma bir bak. Oo, kasıyor duru. Bak Tolga önümüzde.
Adam adam adam.
Arkadaşlar leş çalmayalım. Arkadaşlar bir saniye.
Sıkma sıkma.
Bir saniye.
Tamam.
Ya doksan üç leş çaldılar.
Operation complete.
Bak hasarıma bakın. Hasarıma bakın. Şimdi herkesin hasarına leşine bakacağım.
Ama Betül.
Ona bakacağım. bin dört yüz hasar vermişim. Gerçi yedi yüz vermişler de onların da şimdi günahını almayalım yani. Hepsi hakkıyla yedi yüz verip üç leş, dört leş, üç leş almışlar. Tebrikler takım. Çok güzeldiniz. Elinize sağlık.